Hem nöbetçilerimiz, gerek su kanalizasyon birimleri olsun, gerekse temizlik birimlerimiz olsun, park bahçeler birimlerimiz olsun, çalışmalarına devam ediyor. Cumartesi pazar demeden. Dün akşam da geç saatlere kadar çalışmalarda bulundular. Ben de onları çalışmalarının başında ziyaret ettim ve çalışmalarını takip ettim. Bulunduğumuz yer ise Zeytinlik Mahallesi, yani ada olarak bildiğimiz mevkinin Zeytinlik Mahallesi'ndeyiz. Karakum'un üst tarafında. Bu bölgede yol iyileştirme, sıcak asfalt ve satık kaplama çalışmalarımız var. Bundan önce ise Yıldız Sokak'ta hemen alt tarafımızda bizim batımızda kalan sokakta ise bir kanalizasyon sorunu vardı. İlk önce altyapısını bitirdik. O kanalizasyonları ana kolektörlere bağladık ve o sorunu giderdik. Ondan sonra da bu bölgedeki satıh kaplamamız çalışmalarımızı ve asfalt çalışmalarımızı tamamlayacağız. Burada ikamet eden, buraya gelen vatandaşlarımıza çamursuz, tozsuz bir yaz ve keyifli bir yaşam sağlamaya çalışıyoruz.